Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz Yamaha XV 1900 Midnight Star marka ve model bir motosikletimizin göstergesi. Bunu müşterimiz kendisi sökmüş. Göstergeyi daha önce birisi zorlamış. Bunu sebepten dolayı su almış şu şekilde. LCD ekran katmanları da bozulmuş. İnşallah ekranı kurtarabileceğiz. Kurtaramazsak OLED display yapacağız. En azından vizeden geçecek. İbreler zaten aynı orijinal şekilde çalışacak. Yine Honda Shadow'un üreten firma, yani Nippon Seiki firmasının, NS firmasının yaptığı 90'lı yılların tarzında bir gösterge. Şu arkada da çürüme var. Şimdi öncelikle bu ekranı yerinden alıp temizliğini yapacağız. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar, ekranımızı söktük. Gördüğünüz gibi. Burası epey bir kötü olmuş. Şimdi bunların temizliğini yapacağız. Sonra ekranımızın tamiratına geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Öncelikle kaba bir temizliğini yaptık. Gördüğünüz gibi ledler temizleme esnasında düştü zaten, çürümüş ayakları. Çok kötü bir durumdaydı. Şimdi buraları güzelce temizleyeceğiz. Buradaki yolları da tamiratını gerçekleştireceğiz. Ekranımızın tamiratı bitti. Ekranımız çok şükür çalıştı. Şuradaki dirençleri görüyorsunuz. Çok kötü. Bunlar komple yapılacak. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. İzolasyonumuzu yaptık. Şimdi enerjimizi vereceğiz. Ve hep birlikte bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi 71.000 kilometrede motorumuz. Tabi belli bir süre sonra error hatası verecek çünkü motora bağlı değil, beyinden haberleşme almıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan bir enerjiyi açıp kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. İki tane ledimizi de değiştirdik. Evet arkadaşlar, tamiratımızı neredeyse bitirmek üzereyiz. Gayet güzel oldu. Benim hoşuma gitti. LCD ekranımız şu şekilde. Gayet net bir şekilde. Enerji verip açalım bakalım.
Evet, şimdi şuradan kilometreyi kontrol ediyoruz. Aynı zamanda hararet saati. Benzin analog çalıştığı için gördüğünüz gibi hararet 5'i geçer geçmez uyarı veriyor. Hararet yaptığını söylüyor. Böyle bir uyarı sistemi var. Bence gayet güzel oldu. Şimdi camını ve çerçevesini toplayacağız. Camın lastikleri eskimiş. Onların da tamiratını yapacağız.